Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Selim var. Evet, Ömer Master'ın yeni bir videosu ve Selim var. Uçan Selim.
Evet. Arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın sakın.
Bu map için bayağı uğraştım.
Çok emek verdik gerçekten buraya.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu map'i de e, indirebilirsiniz. Zaten herhalde ilerlerde buraya da vereceğiz, merak etmeyin. Haberiniz olsun. Bayağı bir uğraştık. Bence bir like hak ediyoruz değil mi Selim? Abone ve like'a. Bakın gördüğünüz gibi. Abone ol ve like at arkadaşlar. Emeğimiz karşılığını alalım vallahi. Böyle bak. Bak şu kırmızı olan abone ol tuşunu görüyorsunuz değil mi? Ben kırmızıyı sevmem dostum. Bu kıracaksın bunu. Bu, bu gri olacak, beyaz olacak. Yoksa kırmızı kötü renktir arkadaşlar. Beyaz iyi renktir, unutmayın bakın. Beyazı severim her zaman.
Sonsuz. Sonsuza dek.
Beyaz. Neyse tamam arkadaşlar. Bugün ee, bugün arkadaş Evet arkadaşlar, görünmez çerçeveleri nasıl yapabileceğinizi göstereceğiz.
Görünmez çerçeveler.
Arkadaşlar biz önceden buraya yaptık, yani örnek olarak yaptık değil mi Selim? Hani göstermek amaçlı. Arkadaşlar görünmez çerçeve bu şekilde, gördüğünüz gibi böyle, yani böyle yapabilirsiniz. Hani böyle bloğun üstündeymiş gibi koyabilirsiniz. İşte siz de bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Burada bizim dört tane örneğimiz var. Ben bir tanesini göstereyim. Şimdi arkadaşlar şu şuradaki çizgileri yapmayacaksınız. Şu çizgiler gözükmeyecek şekilde eşya çerçevesine bakıyorsunuz. Sonra arkadaşlar ben açıklama kısmında verdim kodu alıyorsunuz. Sonra şu üç çizgiyi çiziyorsunuz ve şuradaki B sekiz yüz biri yapıştırıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şuraya Enter'a tıkladığınız zaman böylece olabiliyor. Bir tane daha deneyelim. Mesela arkadaşlar yine kopyaladım ben. Sonra arkadaşlar buraya yine aynı şeyi yaparak böylece yapabilirsiniz. Selim abone ol butonlarını atıyor bu arada. Alayım. Şimdi arkadaşlar bir tane daha deneyelim mesela. Ee, evet abone olun ve like atın. Sen biraz etmesin iyi olur. Dur. Şurada bir şey gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar şurada seksen A olan kısmı, yani şu şu üstte olan arkadaşlar sallanmış numara gibi olan şeyler arkadaşlar bizim konumumuzdur. Yani eşya içerisinde konumudur. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben de yapayım iki dakika. Sonra arkadaşlar örnekleri inceleriz. Zaten gördüğünüz çoğunu.
Evet, böyle. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada arkadaşlar sizce senin bir saniye bir abone ol, like tıklamasın olur mu? Gel bir. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi keşke şurada tavuk olsa çok güzel olurdu ama tavuklar durmuyor ne yazık ki. Bu arada arkadaşlar bir bilgi daha vermek istiyorum. Bir saniye sen yapsan Selim. Bu eşya çerçevesi kırılmıyor, haberiniz olsun. Bak böyle kırılmıyor ama istediğiniz bloğu koyabilirsiniz, haberiniz olsun. Bakın aa!
Oo.
Bakın arkadaşlar yeni özellik keşfettim. Gördüğünüz gibi bu da güzel oldu. Aslında bunu kullansaydık.
İsmini görebiliyoruz.
Aslında güzelmiş. Bu şeylerde de çalışıyor herhalde. Eşya çerçevesinde de çalışıyor.
Aa, Ömer, Ömer bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar eşya çerçevesinde de çalışıyor, yeni fark ettim.
Şu an aklıma gelen şeyi yaparsam. Dur, dur, dur.
Kanka videodayız farkındaysan. Videodan sonra yaparsın. Arkadaşlar bu şekilde ne yaptım?
Yaptım. Waypoint baya baya bu ya. Bak.
Arkadaşlar herhalde haritada da çalışıyor bu sistem. Bir saniye. Çalışıyor olabilir, bilmiyorum. Haritada şey ol olmayabilirdi. Bakayım. Gözükmüyor.
Bir koy eşya çerçevesine.
Yok abi gözükmüyor. Flama gözüküyor bu arada arkadaşlar.
Burada burada.
Flamaya isim koyarsınız gözüküyor, haberiniz olsun. Onda spoiler vereyim. Neyse arkadaşlar.
Evet. Ev yazıyor Ömer, tam waypoint.
Aynen arkadaşlar kullanabilirsin bu arada. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim, gel Selim. Arkadaşlar işte bir videonun daha sonuna geldik. İşte seninle bu birlikte yeni bilgiler öğrendiniz bizim sayenizde. Tabi bizim sayemizde değil, izlemişsinizdir. Yani ya da kodunu bilmiyorsunuzdur. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.